Belirttik. Sevgili arkadaşım, doksan üstü olanlar için ben dedim ki senin yüzde altmış isteğin ön planda olsun, yüzde kırk puanın ön planda olsun. Çünkü zaten puanın fazlasıyla yetecek. O yüzden isteğine göre tercih yap. seksen ile doksan arasında ise ben şunu demiştim. Senin yüzde elli bir puanın ön planda olsun, yüzde kırk dokuz isteğin ön planda olsun demiştim. Çünkü onlarda da puan evet fena değil ama yine kritik. Lakin yetmiş ve seksen alan sevgili arkadaşım, yani bu aralıkta olan arkadaşım, senin puanın belki de hepsinden daha da kritik. O yüzden sana tavsiye, senin yüzde altmış puanın ön planda olsun, yüzde kırk isteğin ön planda olsun. Hatta ve hatta belki yüzde yetmiş puanı ön planda alabilirsin, yüzde otuz isteği geri plana atabilirsin. Ne demek istiyorum? Yani sen tercih yapacakken, yaparken puana göre tercih yapman gerekiyor. İsteğe göre tercih yapmaman gerekiyor. Çünkü bu şekilde yaparsan ölü tercih olur, hatalı tercih olur, atanamazsın, boşta kalırsın. Niye bu kadar üstünde durdum? Bazı